Değerli arkadaşlar, Engelli Eğitim Kültür Sağlık Spor Vakfımızın Herkes İçin Bir Top adlı altı on iki yaş e, grubundaki görme engelli futbolcuların e, bu sportif başarılarını artırmak, onların sportif yaşamlarını ve diğer yaşamlarını kolaylaştırmak adına mentörlük, spor koçluğu ve antrenörlük eğitimlerine kaldığımız yerden devam ediyoruz. on üçüncü haftaya geldik. Buralara gelirken oldukça yoğun bir eğitim temposunun içerisinden geldik. Bugün uygulayacağımız modülde futbol alan ve adam adama savunma. Modül futbolda alan ve adam adama savunma. Şimdi buradaki amaç aslında görme engelli futbolcuların e, tabii eşlikçi yönlendirici desteğiyle adam adama savunma yapabilir, alan savunması yapabilir hale gelmelerini sağlamak. Görme engelli futbolcuların adam adama savunma yapabilmeleri, savunma yaparken rakip oyuncuları öngörebilme ve takım arkadaşları ile kontak kurabilme. <clears throat> Şimdi bu kontaklar arkadaşlar sesli komutla oluyor. Her zaman söylediğimiz gibi sesli komutla. Yani e, iletişim aracımız sesimiz, sesler. Sesler iletişim aracı. E, zilli topun zil sesi, <clears throat> eşlikçilerin veya yönlendiricilerin, takım arkadaşlarımızın veya kalecilerimizin sesli gören, çünkü eşlikçi ve kaleciler görüyor. Takım arkadaşlarımız görmüyorlar. Biliyorsunuz görme engelli futbolunda e, ne kadar e, görme dereceleri, görebilme veya görememe dereceleri var. Mesela yüzde kırktan daha fazla engellilik raporuna, görme engelli raporuna sahipse yüzde altmış görüyor demektir. Veya ışıkları görüyor veya yüzde doksan göremiyor, yüzde on görüyor, yüzde bir görüyor. Şimdi futbolda veya <laughs> sportif yarışmaların tamamında görme engellilerle ilgili sporcuları eşitlemek için hiç görmese de göz bandı takarak onların eşitlenmelerini sağlıyoruz. Bu şekilde <clears throat> görmeme durumu kesinlikle söz konusu oluyor. Diğer taraftan e, görmeyince sesli komutlarla gerek toptaki zil sesi gerekse arkadaşlarının veya yönlendiricilerin sesli komutlarıyla e, adam adama savunma yapabilmeleri e, mümkün oluyor. Adam adama birebir, e, çünkü onun e, dokunsal, duyusal, e, çünkü omuz omuza mücadele verdiğiniz zaman onun sizin yanınızda topla birlikte hareket ettiğiniz zilli top sesinden ve rakip oyuncunun sesinden, nefesinden, çıkardığı seslerden anlıyoruz. Dolayısıyla adam adama savunma yapıyoruz. Topsuz alanda da bunu yapmak mümkün. Yani topsuz alandayız, top yok ama rakip oyuncu yanımızda veya yanımızda değil, biz onun yanına gidiyoruz. Çünkü ona pas attıkları zaman <clears throat> o pası onun almasını önlemek ve topa bizim sahip olmamız. Çünkü sonuçta kendi takım arkadaşı ona pas atacak. Onu öngörüyoruz ve onu birebir kontrol ediyoruz. Çünkü futbolda sporcu sayısı eşit. Birebir kontrol ettiğiniz zaman adam adama savunma ve adam adama hücum yapma şansını yakalamak mümkün oluyor. Yine görme engelli futbolcuların, kursiyerlerin alan savunması yapabilmeleri. Mesela adam adama savunma var, bir de alanı savunmak. Yani sizin görev alanınızı savunmak, rakip oyuncunun topla birlikte alanınıza girmesini önlemek. Ona dönük sportif, tabii centilmenlik kurallarına uygun olarak faul falan yapmadan e, alan savunması yapılabilir. Görme engelli futbolcuların kendi mevki veya maç öncesi antrenör direktiflerine göre alanlarındaki yerlerini alabilmeleri, alanlarına gelen zilli topu veya toplu rakibi markajlayabilmeleri. Yani bunu öngörüyle, sesli komutla ve öngörüyle yapabilmek ancak mümkün olabiliyor. Savunma yaparken rakip oyuncuları gözlemleyebilir, öngörüleyebilir ve takım arkadaşları ile kontak kurabilir. Yani onun e, varlığını hissedebilir, e, onunla arasındaki mesafe tayinini yapabilir. Bu şekilde duysal kontak kurabilir. Kendilerine uygun rakip oyuncuları markajlayabilirler. Kursiyerlerin mevki, kendi mevki veya maç öncesi antrenör direktiflerine göre alanlarındaki yerlerini alabilirler. Alanlarına gelen topu veya toplu rakibi markajlayabilirler. Şimdi demek ki e, bu modüllerin on üçüncü hafta modülünün Bir e, hedefi var. Bir hedefi var ve bir de geri dönütü var. Yani biz burada neyi amaçlıyoruz? Ne, hangi yeterliği kazanmak istiyoruz? Alan ve adam adama savunma. Alan savunması ve adam adam adama savunma. Adam adama savunma yapabilmek için rakip oyuncuları markajlamamız gerekiyor. Birebir savunma. Bir de alanımızın savunulması. Yani biz antrenörümüzün bize görev verdiği e, alanda e, mümkün olduğu kadar genel olarak o alanda e, kalmak ve topu o alanda karşılamak. E, eğer biz defansif bir oyuncuysak o alanda karşılamak. Eğer orta saha oyuncusuysak orta saha oyuncularının alan savunmasının amacı e, defansa, kendi defanslarına topun geçmesini engellemek, kendi alanı içerisinde topu kazanmak ve karşı tarafın kalesine doğru arkadaşlarıyla paslaşarak ceza alanı içerisinde şut atabilecek pozisyonları yakalamak ve şut atmak. Ee, aslında görevler bunlar. Şimdi değerli arkadaşlar, bu haftalık, her hafta ölçme değerlendirme biliyorsunuz yapıyoruz. Ee, bu eğitimlerin sonunda e, bu kısa ölçme değerlendirmeleri yapacağız. E, haftalık değerlendirmeleri. En sonunda da eğitimimizin sonunda genel ölçme değerlendirmeleri yapmak suretiyle e, burada eşli çalışma, e, problem çözme, örnek olay, yapılandırılmış öğretim yöntem ve tekniklerini de uygulayarak ölçme değerlendirme eğitimde, spor eğitiminde ölçme değerlendirme metotlarıyla e, sizlerin eğitimden e, elde ettiğiniz yeterlilikleri ölçüp değerlendireceğiz ve buna uygun olarak da e, sertifikalarınızı almaya hak kazanacaksınız. Bu eğitimlerle ilgili de <clears throat> ölçme değerlendirmeye dönük e, çalışmalarımızın takvimini, sınav saatlerini falan ben sizlere ayrıca duyuracağım bunları. Şimdi bugünkü oturumumuzu burada kapatıyorum. Katıldığınız için hepinize çok teşekkür ediyorum. Her zaman sporda buluşalım. Çünkü spor hem birleştiriyor hem geleceğe taşıyor. Değil mi? Sporda buluşmak aslında güvende buluşmak anlamına geliyor. Bir güvenlik alanı spor alanı, huzur alanı, mutluluk alanı, sağlık alanı.
E, yani sadece spor, e, sportif faaliyetlerle bir e, sınırlı kalmıyor. Aynı zamanda sağlığımızı kazandırıyor, sağlıklı beslenmemizi sağlıyor, yeterince uyumamızı sağlıyor, yaşam kalitemizi artırıcı, bize mutluluk verici, güvenlik sağlayıcı, böyle yaşam kalitemizi artırıcı da bir etkisi oluyor. O nedenle sporda buluşmak üzere bugünkü oturumu kapatıyorum. Hoşça kalın, dostça kalın.